Hazırım bir kere daha ölmeye. Ama seninle.
Kalbimi gömdüm toprağa, ıhlamurlar kan ağladı. Nasıl bir vedadır bu yar, gözyaşın gözümden damladı.
Gönlümde akşamları karşılıyorum bugün. Sen ağlıyorsun ya. Sen sahte sevdalara intizarsın ya. Kalamam sende. Sen mutlu ol. Bekleyenin bir kara haberse durma önümde. Bırak. Kurşunlara geleyim.
Dillerim lal dokunmayın, aşkı bende sokulmayın. Her dünyada ahım peşinde, aşkın bana hesap vermez mi?
Ben seni sevdim. Anladım ki kederlerden ölüm seçtim. Ne zaman ki seni görsem, ne zaman ki gözlerime düşsen, ağlarım. Ben seni sevdim. Gözyaşıma hesap sorarım. Olmayacaksın ya, kalsan da bende, ölümdür diğer yanım.
Bende kaldı ellerin, güzel yüzün, gözlerin. Yıllar merhem sürmedi, delip geçer sözleri.
Aşkım haram beni andığın her gece. Silik bir hayal kalır. Cemreler düşer üzerime. Ahlarımı yazıyorum olmadığın her yere. Alacağım senden değil. Seni arıyorum bir başka tende.
Bir mum gibi eriyorum, bu dünyadan göçüyorum. Seni sevemem ki, seni saramam ki, senin olamam ki. Buna engel var, buna engel
Sevenler günahını bu dünyada yaşarmış ya. Ölmek tek çare. Kıyılara vurduğunda bir umarsız kader, ben günahımı yaşıyorum sende. Sensiz geçen yılları yok saymışım ya. Korkuyorum. Daha ölüm yok serde. Bir kere daha şahidim olsun ki deniz, yıldızlar ve gökyüzü dönmeyeceğim. Gururum yemin olsun sevdiğime.
Sana değil hayaline akar gözyaşım. Ölümdür benim diğer yanım. Son adı sessiz isyanım.
Bomboş sokaklarında yürüyorum seni bulmak umuduyla. Arıyorum seni. İzleri kaybolmuş yüreğimin sevda çıkmazlarında. Sonra göçebe hayaller karşılıyor beni. Gözlerimde ılık bir yaz yağmurunda. Sensizliğe inat, her sevdanın şakağına silah dayadığımda.
Gözlerimi kapamayacağım bu gece. Bilmezsin sen. Aşkından arta kalandı rüyalarım. Ben hiç uyumadım senden önce. Olur ya, belki bırakır gidersin diye. Her sabah akşamdan kalma bir umuda gözlerimi açtım. Sen bilmezsin. Anlatamadım. Ben de esir hala rüyalarım. Düşler yetmez yasaklım, ne olur gitme. Gözlerimi kapamayacağım bu gece.
Kaybolan bir gün gibi geçiverdi seneler, geçiverdi seneler, seneler.
Yüreğimde kapılar var. Belki gelirsin diye odalar açıyorum her birine. Yüreğimde çaresizlik var. Sensizliğe attığım her adım biraz daha gem vurur ömrüme. Yüreğimde bir sen var. Olmadığın kalabalıklar beyhude. Yüreğimde aşkına sefil bir ben. Yoksan mutluluk ne çare.
Çok aşığın var diyorlar, yalan de yeter bana. Bir sevda sözü fısılda, hazırım inanmaya.
Kader teslim aldı gözyaşlarını. Gözlerini kapadı ki Elif'in bir daha hiç ağlamasın diye. Şimdi de ağla. Yeter ki gözlerini aç, aç ki yeniden can bulayım. Sen gözlerini aç ki aşkını ömrüme sığdırayım.
Kaybolan bir gün gibi geçiverdi seneler, geçiverdi seneler, seneler, seneler.
Duvarlar üzerime gelse de bazen, biliyorum ki yalnız değilim. Kızım da benimle. Biliyorum sen benimle gülüyor, benimle üzülüyorsun. Burada herkes seni bekliyor. Ama en çok da baban bekliyor. Canım kızım, sen bize Tanrı'nın bir lütfusun. Gel artık.
Sifir gece içinde uykusuzum ben yine. Aklımda eski günler, avunurum derdimde.
Sana saklıyorum gözyaşlarımı. Kader sararken aşk yanıklarımı, bir kerelik sevgiler kaldı. Canım kızım, sana saklıyorum büyük sevdamdan arta kalanları. Sana gözyaşımla ıslanmış sayfalar bıraktım. Ayrılık defterine soğuk umutlardan başka sarılacağı olmayanların aşkını yazdım. Hazin bir son kaparsa gözlerimi, duyamam belki.
Ağlama Ömer'im. Bilirim ayrılık güzlerinden kalma bir bulut esir alır gözlerini. Dualarım Tanrı'ya. Duymak istiyorum bebeğimi. Bir kere pamuklara sarsam seni. Duymak istiyorum son kez. Annem deyişini.